Gençhane'den hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte efsane bir troll video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte kardeşime bir troll yapacağım. Biliyorsunuz kardeşime şaka yapıyorum, kışkırtma yapıyorum. Siz de çok beğeniyorsunuz. Bugünkü videomuzda kardeşime efsane bir troll yapacağım. Video geçmeden önce umarım bu videoya like atan herkes sınavlarından güzel notlar alır. Hızlıca videoya geçelim. Şimdi ben kardeşime kendime yeni bir laptop aldım. Bu önceki bilgisayarımı bu laptop aldım işte evde olmadığım zaman okulda veya başka seyahatte falan montaj yapabileceğim bir bilgisayar aldım kendime. İşte bunu da Olcay'a diyeceğim, karneni getir bakalım. Ne almışsın karnede, sana böyle sürpriz aldım, gözünü kapat falan diye. İşte Olcay'ı biliyorsunuz, Olcay'ı ben şakalıyorum sürekli. Bu şakaya da güzel bir like sayısı bekliyorum. Bu şakaya güzel bir like sayısı gelirse ikinci şakamızda iPhone X şakası falan yaparım. Videoyu hiç uzatmadan geçelim çünkü ben çok heyecanlıyım. Olcay nerede şu an bilmiyorum. İçeride muhtemelen çizgi film izliyordur. Bakalım nasıl bir şaka olacak. Geçelim. Olcay. Dur ben Olcay'ı çağırayım. Bekleyin. Bekleyin. Olcay, ne haber abicim? Ne yapıyorsun abicim?
Hiç. Biraz televizyon izleyeyim dedim.
Nasıl gidiyor hayat?
<sighs>
He?
Sen bilemezsin ki tabii ki kaç sayıya geldi söyleyeyim mi?
Kaç Olcay?
9099, 9099, 9099.
Bugün sana bir şey açıklayacağım.
Ne?
Sen benden ne istiyordun uzun zamandır? Uzaktan kumandalı araba istiyordun değil mi?
Ha.
Başka ne istiyordun?
Sonra da bilgisayar.
Bilgisayar istiyordun. Başka ne istiyordun?
Başka mı?
Evet. Telefon istiyor muydun? Oo, telefon istiyordun. Uzaktan kumandalı istiyordun. Nöf silah istiyor muydun? Sonra başka?
Ama en ucuz nerf'ü.
Tamam. Başka ne istiyorsun? Örümcek adam kıyafeti de istiyor muydun?
Ha, istiyordum hem de doğru kıyafetlerden.
Sen karneni aldın mı? Nerede? He? Nerede karnen?
Tamam.
Karnenin yanında mı şu an, biliyor musun?
Tamam. Tamam, sana bir şey söyleyeceğim.
He.
Kamerayı yanına al. Sonra elinde dursun.
He.
Sonra ben de karnemin yerini gösteririm.
Tamam hadi gel o zaman, senin karneni alalım. Bekle.
En yüksekten nasıl yavaş iniş söyleyeyim mi?
Ha. Hadi.
Sırt çantası var ya, onun paraşütü ipi çekince paraşüt açılıyor.
Hadi karnen nerede?
Oo, cidden karnem buradaymış. Ver bir bakayım.
Hem de uğur böceği var. Çiçekli böcekli.
Dur dur. Dur. Abi cidden Olcay bize yalan söylememiş.
Ha.
Gerçekten karnesi varmış Olcay'ın.
Ha. Aslında okul kuralları da var.
Okul kuralları da mı yazıyor?
Ha bak benim resmim de hem de çiçeğin içindeyim.
Evet. Ver ver ver. Ver Olcay, karneni odada bakalım.
Okul kuralı.
Gir.
Tamam.
Gir içeri. Cidden yalan söylememişsin bize.
Ha doğru söylediğime eminim.
Otur bakalım.
Tamam.
Otur bebeğim. Otur otur otur. Karnene bakacağız beraber şimdi. Cidden karne almışsın. Sen niye bana hiç göstermedin karneni? Ha? Niye hiç karneni
Çünkü bu karne çok gizli.
Ya gizli bir karne mi?
Ha.
Gösterecek misin videoda karneni peki?
Tabii ki öyle, hiç olmaz mı?
Hiç olmaz mı? Cidden bak bu Olcay'mış. Çok tatlıymış.
Ha, ismimi yazmayı unutmuşlar.
İsmi yazmıyor mu burada?
Ha bak. Dur, şurayı da iyice bakmayı unutmuştum.
Bakayım ne yazıyormuş burada.
Tek çocuk yazıyor.
Ha, burada işte anne baba falan yazıyormuş. Aynen, bu senin güzel bir karnen değil mi?
Ha.
Burada da anne baba.
Şurada da uzun çocuk treni.
Aynen, burada da anne baba. Dur bir dakika abicim. Burada anne baba ismi, çocuğun ismi falan yazıyor. Burada işte okul kuralları falan yazıyormuş.
Ha.
Cidden çok güzel bir karnen varmış.
Ha, Tugay'da öğretmenim soru vardı ya.
Ha, seninki yeşil, arkadaşınki de sarı mı?
Ha, Tugay'ınki de şurası sarı.
Ha, anladım, süpermiş.
Ha, şu varsa kokuyor seni.
Süpermiş. Hadi geri koy şeyini. Geri koy, sana bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Sen niye bana karneni hiç göstermedin?
Ama
Kaç hafta oldu?
çünkü çok gizli.
Ha, gizli karne olduğu için göstermedin.
Ha, herkes resim sandı ama karne.
Ha, herkes resim mi sandı bunu?
Ha, böyle deney yaptığımız sandı.
Deney mi yaptın ki sen?
Ama özel gelince bu karnemi hiç görmedi.
Ha, niye göstermedin karneni arkadaşlarına?
Unutmuştum. Tekrar gelince gösteririm.
Tamam.
Ama kimseye yerini söylemediğini.
Tamam, kimseye yerini söylemeyelim o zaman. Ben o artık kamera yerine koyayım.
Ha.
Şarjı azaldı çünkü.
Kaç?
Sen çok az işte. Kaç olduğunu boş.
%100, %105 mi?
Evet, 5'miş. %5'miş.
%105.
Evet. Bir otur bakalım, seninle bir şey konuşacağım.
Ne?
Şimdi otur. Karneni gördüm. Güzel bir karne almışsın. Ne aldın karnede şimdi?
Şimdi karneden ne?
Ne aldın karnede?
Bana bir ipucu söylesene.
Bir mi aldın, 5 mi aldın karnede?
1 mi 5 mi? 1.
Ama bir kötü oluyor. İyi bir karne mi aldın, kötü bir karne mi aldın?
İyi.
Yemin et.
Doğru söylüyorum, doğru.
Derslerine çalıştın mı?
Hiç olmazdı mı? Tabii ki.
Çalışmış. Arkadaşlar sizce Olcay derslerine çalıştı mı? Bence çalışmıştır. Olcay zeki bir çocuk olacak.
Ama zorlandığım dersini söyleyeyim mi?
Ne? Hangi dersten zorlanıyorsun?
Değil. İngilizce dersi.
Ya sen İngilizce mi görüyorsun? Yalan konuşma.
Hayır, doğru söylüyorum, İngilizce.
Ya sen nasıl İngilizce görüyorsun? Sen İngilizce mi görüyorsun cidden? Ha, İngilizce konuş bakalım.
İngilizce konuşmayı bilmiyorum.
İngilizce dersi görmüyorsun. Neyse. Ben senin güzel bir karne getirdiğine inanıyorum. Buradaki izleyen arkadaşlarımız da senin güzel bir karne getirdiğine inanıyor. Ben sana karne hediyesi olarak çok güzel bir hediye aldım.
Ne?
Otur, gözlerini kapat. Otur ve gözlerini kapat. Ben şimdi
Gözlerimin kapatmanın yerine ya yukarı bakayım ya gözümü kapatayım.
gözünü böyle kapat.
Tamam.
Hatta ben senin gözünü kapatayım şeyle.
Neyle?
Tişörtle kapatayım.
Ha, düşür de sımsıkı kapat.
Sımsıkı kapatayım. Tamam. Tamam.
Ama çok sıkı kapatma, çok sıkı.
Tamam, iyi böyle, süper.
Tamam, çok sıkı kapatınca şey oluyor.
Tamam, tamam, tamam. Tamam, tamam.
Kafam çok acıyor.
Kafan acımaz. Şimdi birden 10'a kadar sayacağız ve ben sana gözünü aç deyince hediyeni vereceğim. Tamam mı? 1,
2, 4, 6, 8, 10.
3, 5, 7, 9. Açabilirsin. Hadi aç. <laughs> Efekt veriyor bir de.
Dayanamıyorum.
Bak ben sana bilgisayar aldım.
Dayanamadım hiç. Lan bu bilgisayar ağır.
Beğendin mi bilgisayar? Çok mu istiyordun bilgisayarın olmasını?
Ha.
Bundan sonra bu bilgisayar senin.
Benim mi?
Evet. Beğendin mi? Karne hediyesi aldım sana.
Karne hediyesi aldım da.
Evet. Çok güzel değil mi bilgisayar?
Bu açık ama aradan bilgisayarın şarjı 0. Bunun şarjı %100.
Ama aynen. Bu bilgisayar şarjı %100, evet. Sen beğendin mi bilgisayarı? O.
Ha, oyuncu bilgisayara.
Sen bunda hangi oyunları oynarsın şimdi? He? Beğendin mi? Bak güzel bir tepki versene, bilgisayar senin olacak. Sen oynayacaksın.
Bilgisayar benim olacak.
Evet, sevinmedin mi?
Ha. Sevdim ama
Sevinmediysen geri götüreyim.
sevdim ama şifresini bilmiyorum.
Şifresini ben biliyorum, ben sana söylerim. Sen beğendin mi beğenmedin mi? Oyuncu bilgisayarını.
Hiç beğenmez miyim? Tabii ki beğendim.
Tamam. Sen bununla hangi oyunları oynayacaksın?
GTA 5 oynarım ama GTA 5'in nasıl oynandığını bilmiyorum.
Başka hangi oyunları oynarsın?
Asfalt 8, 60, Asfalt 9. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Asfalt 9'daki arabalar, yarış arabaları var ya, onların benzini 6.
He. Evet arkadaşlar, Olcay karne hediyesi aldık. Bilgisayar Olcay da umarım çok beğenmiştir. Sen niye bugün böylesin? Sevinmedin mi? He? Bir sevindiğini göstersene ya.
Tabii ki sevindim.
Bir sevin böyle yes.
Senin için de gönderiyorum. Senin için de gönderiyorum ama elimde değil. Yazıyla.
Tamam.
Yazıyla göndereyim ama ben söylemiyorum. Sen tahmin ediyorsun, söylüyorsun. Bilemezsen sana ipucu söylüyorum.
Tamam.
Hem de bir tane harf veriyorum.
Tamam. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Olcay'a sürpriz bir laptop aldım. Olcay, bu bilgisayar aslında benim. Ama sen de oynayacaksın, tamam mı? Karne hediyesi olarak. Tamam mı?
Tamam.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Mehmet abi, sana bir şey söyleyeceğim. Az önce dediğimi hatırlıyor musun?
Evet. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bye bye.
Bay bay.